Und das ist die neue schwere deutsche Artillerie.
İkinci Dünya Savaşı'nın en devasa silahlarından biri Gustav. Almanlar tarafından bin dokuz yüz kırk birde hizmete alınan bu dev toplar seksen santimetre çapındaki mermileri ateşleyebiliyordu. Tek bir mermisi yedi ton ağırlığındaydı ve tam kırk sekiz kilometre bir menzile sahipti. Topun ağırlığı tam bin üç yüz elli tondu. Onu taşımak ve kurmak için dört bin işçi ve haftalarca süren hazırlık gerekiyordu. Sadece ateşlemek için bile yüzlerce asker çalışıyordu. Gustav bin dokuz yüz kırk ikide Sevastopol kuşatması sırasında kullanıldı. Beton sığınakları ve demir zırhlı tahkimatları yıkmak için tasarlanmıştı. Tek atışta metrelerce kalınlıktaki betonu delebiliyordu. bin dokuz yüz kırk beşte ele geçirilmemesi için Almanlar tarafından imha edildi. Günümüzde Gustav topu tarihin gördüğü en büyük toplardan biri olarak hem mühendislik dehasının hem de savaşın çılgınlığının sembolü olarak hafızalara kazınmıştır.